Merhabalar. Amerika'da wholesale firmalarının, toptancı firmaların, distribütörlerin, üreticilerin katıldığı en büyük fuarlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Bu fuar ASD fuarı. Bu fuarda online satış kanallarınızda satabileceğiniz birçok ürünün toptancısına, distribütörüne ulaşma imkanına sahip oluyorsunuz. Bu fuarı Amerika'da toptan deposu olup toptan depo işleten firmaların %90'ı, %95 gibi bir oranı iyi bir konumda olan, tabii iyi bir konumda olan firmaların çoğunluğu mutlaka katılıyor. Senede iki sefer düzenleniyor bu fuar. Ve bu fuara geldiğinizde tabiri caizse elinizin boş dönme ihtimali yok. Mutlaka burada kendi ilgi alanınıza göre bir toptancıya ulaşıp iş planınızı oluşturduysanız eğer bir toptancıya ulaşıp toptancılarla görüşmenizi sağlayıp sonrasında ilişkilerinizi başlatmış olursunuz. Dediğim gibi bu fuar Amerika'da en önemli fuarlardan biri. Senede iki sefer düzenleniyor. Eğer arbitraj işi yapacaksanız kesinlikle ziyaret etmeniz gereken fuarlardan biri. Şöyle bir tavsiyem olabilir. Fuarı gezdiğinizde, fuara gelirken zaten 1-2 gün ayırmanız gerekebilir fuara. Yani bir günde bitirmeniz zor olabilir. Yani muhtemelen 2 gün ayırsanız daha faydalı olabilir. Fuarı gezdiğinizde, fuarı gezerken görüşmek istediğiniz firmalar olacak. Görüşmek istediğiniz firmalara hani direkt ben online satış kanallarında ürününüzü satmak istiyorum şeklinde yaklaşmamanızda fayda var. Hani ilk etapta bunu duymak istemiyorlar çünkü. Yani bunu söylediğiniz zaman online satış kanallarımızdaki satıcılarımız dolu cevabını alabilirsiniz. Hani başlangıçta ilgilendiğiniz ürünleri söylersiniz ve o şekilde hani bir iş planı sunarak ilerlemeye çalışırsınız. Hani ilk başta hemen online satışa açık mısınız şeklindeki sorulara büyük bir çoğunluğu kapalıyız şeklinde cevap vermesi muhtemel olacaktır. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Sonraki konu.